Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dostlarım hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizleri bir araya getiren Rabbi Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Salatü selam onun edibi kerimi olan Hazreti Muhammed Mustafa Efendimizin alının, ashabının ve tüm sevenlerin üzerine olsun. Tüm bunlara vesile olan üstadlarımıza Rabbi Teala Hazretleri yüksek dereceler ihsan eylesin. Mesnevi derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu hafta da inşallah Hazreti Mevlana'nın bizlere vermiş olduğu çok güzel bir mesajı hep beraber işleyeceğiz. Hemen hikayemize geçelim. Hazreti Musa ile bir çobanın arasında geçen hikaye. Hazreti Musa bir gün bir çölde bir çobana rastladı. Çoban elini açmış, diz çökmüş, Allah'a dua ediyor. Öyle bir dua haline, öyle bir cezbeye girmiş ki yanına yaklaşan kişi de fark etmemiş. Hazreti Musa yanına yaklaşınca baktı ki çoban bir şeyler söylüyor. Ama söylediği şeyler çok garip. Çoban diyor ki, ey kerem sahibi Rabbim, sen neredesin ki ben sana kul köle olayım? Senin saçlarını tarayayım. Senin çarığını dikeyim. Adam böyle dualar ediyor. Hazreti Musa hayretle adamı dinliyor. Ve adam diyor ki, Ya Rabbi elbiseni yıkayayım. Bitlerini kırayım. Eğer ki uykun varsa sana yatacağın yeri hazırlayayım. Temizleyeyim orayı. Ya Rabbi sana şu keçilerden sağmış olduğum sütten ikram edeyim. Bir çobanın ikram edebileceği en güzel şeyi elbette ki sütüdür. Edeyim. Bütün keçilerim, bütün gecelerim, ömrüm, her şeyim sana kurban olsun ya Rabbi. Hazreti Musa daha fazla dayanamayıp hemen araya girer. Der ki, be adam sen ne yapıyorsun? Kiminle konuşuyorsun öyle? O da der ki, yerleri ve göğü halk eden Rabbi Teala Hazretleri ile konuşuyorum. Hazreti Musa bir hiddetlenir ve der ki, be adam sen amcanla dayınla mı konuşuyorsun? Allah'ın bedeni mi var ki çarığa ihtiyacı olsun? Elbisesi olsun? Allah'ın bedeni mi var ki uykuya ihtiyacı olsun? Allah böyle şeylerden müstağnidir. Edebini bil. Sen ne biçim konuşuyorsun Allah'la? Celle Celaluhu. Hazreti Musa bu sözleri adama söyleyince adam mahzun bir şekilde dedi ki, sen beni mahvettin. Ben şu anda perişan olmuşum pişmanlıktan. Ve bununla da durmayıp elbiselerini, üstündekilerini yırtmaya başladı adam.
Adam böyle yapıp oradan uzaklaştı gitti. Hazreti Musa Rabbi Teala'nın Kelimullah'ı orada dururken Allah Celle Celaluhu nida etti ona. Onunla konuştu ve dedi ki ya Musa sen ne yaptın? O dedi bizi anıyordu. O bizi methu sena ediyordu. Ona göre methu sena olan sana göre yergidir. Ona göre ibadet olan sana göre garip gelebilir. Sen dedi bizimle kullarımızı mı birbirimize yaklaştırıyorsun yoksa uzaklaştırıyor musun? Biz seni ne için gönderdik? Peygamberleri ne için gönderdik? Kulları Rabbi Teala Hazretlerine yaklaştırması için. Çünkü Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede siracen munira diye bahseder peygamberinden. Seni biz onlara aydınlatıcı bir kandil olarak gönderdik. Çünkü insanlar çok büyük bir karanlığın, kaosun içindeydi. Cahiliyenin içindeydi. Ta ki o ışık, o güneş gelene kadar. İşte bütün peygamberlerin de görevi aslında Rabbi Teala'nın o büyük isimlerinden bildiğimiz özelliklerini, sıfatlarını kula tanıtmaktır. Kula aktarmasıdır. Rabbi Teala Hazretleri bunları söyleyince şunu da söyledi. Dedi ya Musa, bakın burası çok önemli. Ya Musa dedi, biz dedi, yani Allah ben de der, biz de der. Celle Celaluhu ayet-i kerimede. Biz dedi temizden de münezzehiz, pisten de münezzehiz. Biz eksikten de münezzehiz, fazladan da münezzehiz. O adamın yapmış olduğu ibadet kendisini arındırır. Hiç kimsenin kendisini arındırması bizi arındırmaz. Yani ne demektir bu? Kulun yapmış olduğu ibadet Allah'a bir katkı sağlamaz. Kula katkı sağlasın diye Rabbi Teala Hazretleri bizden ibadet etmemizi istiyor. Yani bizim temizlenmemiz için. Celle Celaluhu. Allah böyle uyarınca Hazreti Musa'yı, Musa Aleyhisselam dedi ki aman Allah'ım ben ne yaptım? Hemen dedi ben o adamın peşine düşeyim ve koştu, bir vahada baktı ki evet çoban orada. Hemen yaklaştı böyle koşarak dedi ki müjde sana ey adam, müjdeler olsun. Allah senin kulluğunu kabul etti. Adam ona döndü dedi ki ey Musa dedi. Dedi benim o sıra yaptıklarım o hal benden gitti dedi. Senin vurduğun kamçı benim mana atımı gök kubbenin üstüne çıkardı. Ben artık kendi gönlümdeki kanda bulanıyorum.
Yani adam ne dedi orada? Asıl kulluğu işte ben şu anda yaşıyorum. Dedi senin eline koluna sağlık olsun. Sen beni uyandırdın dedi. O bir cezbe haliydi dedi. Ve oradan çıktım. Musa aleyhisselam onu fena halinden beka haline taşıdı. Yani fani olan durumdan baki olan duruma. Çünkü ruh ölmez ki dostlarım. Ruhun ölme gibi bir huyu yoktur. Beden ölür. Yunus Emre Hazretleri ne buyurdu? Dedi ki insan ölmez, aşıklar ölmez. Ölen hayvan imiş. Hayvan ne demek? ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. En güzel biçimde yarattığımız kul eğer ki o güzelliğini korumazsa onu aşağıların aşağısına atarız. Tefsirde de diyor ki kastettiği yer hayvanlardan daha aşağı bir yerdir. Çünkü hayvanlar ne olacaklar? Kuntu turaba. Onlar hani kafirler diyecek ya, ya leyteni kuntu turaba. Keşke toprak olsaydık. Niçin? Çünkü hayvanlar orada hesap vermediği için hayvanlara imrenecekler. Keşke biz de hesap vermeden gidebilseydik. Biz şimdi bu yaptıklarımızın karşılığını, cezasını nasıl ödeyeceğiz? Sonsuz bir cehennem alemi var. Bunu nasıl taşıyacağız? Geçtim ateşi, cehennemi, dikeni, irini, kaynar suyu. Rabbi Teala Hazretlerinin cemalinden mahrum olacağım. Ben bunu nasıl taşıyacağım? Keşke toprak olsaydım. Şu hayvanlar gibi dedi. Yani kişi şu göğsünde iman taşımazsa şu bedeni sırtına alan bir eşek gibidir. Şurada iman varsa bütün kainat onun emrindedir. Allah kainatı kulunun emrine vermiş. Kul onun altında kendini ezmediği sürece. Adam dedi ki ben Sidret-i Muntaha'yı geçmişim ya Musa. Dedi senin kamçın öyle bir etkili oldu ki beni şu anda olmak istediğim yere vardırdı. Dedi. Çünkü dostlarım şu hani Rabıtay Şerif'te Perşembe günleri Zikrullah'tan önce ney çalınır ya, ha neyinizden de buradadır. Nazif kardeşimiz ney çalar ya, o çıkan ses neyden değil ki? Yani o gördüğümüz aletten değil ki. O çıkan ses neyzenin üflemesinden çıkan sestir. İşte o adam da o ney gibi diyor çoban. Hazreti Musa ona üfleyince onun sanatı işte o zaman ortaya çıktı. O zaman kendini buldu.
Yani Allah Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam'a dedi ki bırak kulumu dilediği gibi aşkını yaşasın. Hazreti Mevlana başka bir yerde der ki Allah'a ulaşmanın yolu kulların nefesi adedincedir. Bu kadar yol var ha. Bak aldığımız nefesleri sayamayız bile. Bakmayın böyle nefes alıp veriyoruz. Hele bir gün bir saymaya kalkalım canımız çıkar saymaktan. O kadar nefes alıp veriyoruz ki. Hazreti Mevlana dedi ki bu yollar Allah'ın nefesi adedincedir. Yeter ki bir yol bulun. Yeter ki Allah'a giden yolda o uhrevi hayata, hakiki aleme bir pencere açın kendinize. O pencere açılmadığı sürece siz hava alamazsınız. Boğulursunuz içinde bulunduğunuz durumdan. Allah yine ayet-i kerimede اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا تَتْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ. Allah Celle Celaluhu bize şifreyi veriyor. Diyor ki şu kalbinizin huzur bulması için muhakkak ki orayı zikrullahla doldurmalısınız. Kalpler ancak ela bi zikrillahi tetmainnul kulub. Ancak Allah'ın zikriyle huzura kavuşur. Bizim dinimizde hikaye bitti. Şimdi Hazreti Mevlana'nın bize vermiş olduğu mesajdayız. Bizim dinimizde ifrat ve tefrite yer yoktur. Yani aşırıya gitmede bir de vasat kalmada. Yani tamamen altta kalmada. Rahavete yer yoktur. Mütedildir. Ortadadır dinimiz. Allah Resulü diyor siz vasat bir ümmetsiniz. Yani diyor ki ibadetleri istikrarlı bir şekilde yapın. Peygamber Efendimiz. Bir tek şeyde ruhsat verilmiş ifrat manasında. Yani aşırıya gidebilirsiniz. Hatta aşırıya gidenlere aşk olsun. Nedir o? Muhabbet. Muhabbet, hub kelimesi, muhabbet kelimesinin köküdür dostlarım. Yani sevgi, aşk. Allah ayeti kerimede وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ buyuruyor. Bak aşk yoktur diyenlere, aşk boştur diyenlere, bu mecazi de olur, ilahi de olur. Zaten Leyla'ya aşık olmayan Mevla'ya gidemez. Rüyasında da göremez o hakiki Mevla'ya olan aşkı. Allah Celle Celaluhu diyor ki onlar, o müminler Allah'ı şiddetli severler. Şiddetli, bak severler demiyor. Eşeddu hubben lillah. Yani kalpleri ürperten bir ayeti kerimedir. E aşk nedir aşkın tanımı? En basit tanımını söyleyelim. Sevginin yoğunlaşmış hali değil midir? Sevgide aşırıya gitmek değil midir? Sevgide ilerletmek değil midir? Yani siz çok aşık olduğunuz bir kimseye Biri sorduğu zaman şunu diyebilir misiniz? Evet, severim onu. Bu çok yavan kalır. Karşıyı da tatmin etmez. Bunu duyan da zaten senden artık aşk da beklemez. Senin maşuğundan bahsettiğinde, sorduğunda sen dersin ki çok aşığım ona. O kadar çok seviyorum ki. Böyle anlat anlat bitiremezsin. Hatta bir gün delikanlının biri birine aşık olmuş. O birinin adı da Leyla. Gitmiş bir bilgeye, arif bir kimseye, demiş ki efendim vallahi artık bu aşk beni öyle bir yaktı ki bu ayrılık, bu hasret, bu uzaklık artık benim dayanacak sabrım da kalmadı, gücüm de kalmadı. Yani ben her şeyimi kaybetmekten, dinimi, imanımı, her şeyimi kaybetmekten korkuyorum. Bana bir yol gösterin. Demiş çok basit yavrum. Gel demiş, götürmüş onu bir çilehaneye. Biz Aksaray'da gitmiştik. Çok güzel olur ha böyle ama dar, karanlık, tek başına kalabileceğin yer. Üstüne de o demir parmaklıkları örtmüş. Demiş oğlum buradan çıkmayacaksın. kırk gün boyunca kime aşıksan onun ismini zikredeceksin. Bu mu şimdi çare? Demiş böyle yapacaksın. Adam kırk gün boyunca Leyla, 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 Leyla böyle zikir yapar gibi Leyla, Leyla. Ondan sonra kırk günün sonunda bir bakmış ki Leyla'sı gelmiş. Leyla'sına kavuşmuş. Vuslat hasıl olmuş. O arif kimseye teşekkür edecek ya. Teşekkür ettiği zaman o da demiş ki yavrum bak bu senin daha dünyadaki bir isteğin, bir hacetin ve onun ismini zikrederek ona kavuştun. Sen kırk gün boyunca Allah deseydin ne olurdu? Onu düşün. İşte kişiyi Allah'a yaklaştıracak olan zikri hudadır ya. Zaten konuyu buraya getirmek için bu hikayeyi hepsini anlattım. Kişi Allah'a zikrederek ona yaklaşır. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki, seven sevdiğine sevdiğini söylesin. Muhakkak söylesin. İçinde tutmasın. Gizli kalan, yani bir tohumu atarsınız ya, filizlenir açar, o zaman görürsünüz o manzarayı. Ama diyor onu gizli tutarsan, onu çıkarmazsan dışarıya, bu çıkarma da zikretmektir. O ölür gider, aşkta kalmaz, maşukta kalmaz. Dostlarım, maşuk, aşığın onu zikretmesinden çok etkilenir. Bakmayın yani bu anlattığımız senaryoda maşuk ağa gibi duruyor değil mi? İstenilen, sevilen kişi. Ama aşığın onu sevmesi de onu celbeder. Samimi sevgiden bahsediyoruz. Çünkü burada zaten çobanın bize mesaj verdiği konu ihlas ve samimiyet.
Yani Allah ne buyurdu? Dedi ki sizin dilleriniz, sizin renkleriniz, bak diller İngilizce, Türkçe, Fransızca, Felemenkçe bir sürü dil var. Arapça. Biz şimdi yan yana gelsek konuşamayız zahiri olarak. Gönülden gönüle olan yol başka ama konuşamayız değil mi? Hepimiz ne yaparız? Kendi dilimizde zikrederiz onu. Birimiz Allah deriz, birimiz Huda deriz, öbürümüz başka bir şey söyler. Hepimiz böyle zikrederiz. Allah diyor ki sizin dilleriniz, sizin renkleriniz, siyah, beyaz, bir de sizin ırklarınız Allah'ın ayetlerindendir buyuruyor. Allah bizi çeşit çeşit var etmiş ve bizden, herkesten canlı cansız, herkesten kendi istidadına göre onu zikretmesini istiyor. Ayet-i kerime ne buyuruyor? Yusebbihu lillahi ma fis semavati vel ard. Yerde gökte ne varsa onu zikrederler. Kendi lisanlarıyla, kendi dilleriyle Allah'ı zikrederler. Biz bugün oruç tutarak ne yapıyoruz? O bedenimizin zekatını ödemiş oluyoruz. Zikrederek de şu dilimizin zekatını veriyoruz Allah'a. Yoksa Allah sormayacak mı? Sana dil verdim, konuşabileceğin ama sen hiç haktan söz etmedin. Sen gündemine hiç Rabbi Teala Hazretlerini koymadın. Sen çok kişiye dil yaptın. Dilin papuç kadardı. Çok süslü cümleler kullandın ama Rabbini methetmeye gelince çok aciz kaldın. Demeyecek mi? Sana milyonlarca yükseklikte, megapiksel gücünde gözler bahşettim. Sen onlarla güzel güzel annene bakmadın. Sen onlarla açıp Kur'an'ı temaşa etmedin. Sen onlarla kimseye güzel bakamadın. Demeyecek mi Rabbi Teala Hazretleri? Elbette diyecek. Ama Allah'ın bizden tek bir isteği var. Bizim zayıf olmamız, güçlü olmamız inanın böyle çok önemli değil ha. Allah Celle Celaluhu kulunu bilmez mi? Fıtratını bilmez mi? Allah bir tek samimiyet istiyor. İhlas istiyor. Muhyiddin Arabi Hazretleri diyor ki, İhlas öyle bir şeydir ki, öyle garip bir şeydir ki, hayret edilesi bir şeydir ki, diyor meleklerin onu yazmaya gücü yok, takati yok, ilmi yok. Melek dediğimiz bütün alemi seyreden, her türlü ilimden haberdar olan, Allah'a en yakın olan şu anda, şu anlık. Allah'a en yakın varlıklardır onlar. Tabi insan ondan daha üstündür. Eğer ki o kemaliyetini korursa.
Melekler biz bunu yazamayız dediler. Bu ihlası yazabileceğimiz bir ilmimiz yok dediler. Ve diyor ki şeytan da bozamaz. O dessas olan, hilekar olan şeytan diyor buna kafayı çalıştıramıyor. Bu kadar derine inemiyor. Allah müsaade etmiyor. İhlas öyle bir şeydir. Çünkü Allah buyurdu ki ayet-i kerimede şeytan mühlet isterken dedi sana mühlet vereceğim. Ama dedi ihlaslı kullarımın üzerinde hiçbir tesirin olmayacaktır. Hiçbir tesirin. Mümkün değil. Yani dostlarım, hepimiz kendimize Rabbi Teala Hazretlerine giden yolda, mana yolunda küçük küçük pencereler açmaya başlayalım. Bu pencere mürşid-i kamil olur. Bu pencere salih bir arkadaş olur. Bu pencere saliha bir eş olur. Bu pencere helal lokmadan kazanmış olduğun rızkın olur. Allah'ı celbedecek, hoşuna gidecek bütün pencereleri açın. Oradan o havayı alın ki şu ciğerleriniz nefes alsın. Yoksa bu uydurdukları psikolojik hastalıklar, aslında uydurmamışlar. Onların ortaya çıkardığı psikolojik hastalıklar niye olsun? Niye olsun? Cemil Meriç, o da Allah rahmet eylesin, adam gibi adam, İslam adamlarından. Diyor ki namaz kılan bir toplumun psikolojik hastalığı olmaz. Zekat veren bir toplumun sosyolojik rahatsızlığı olmaz, sorunu olmaz, problemi olmaz. Zekat veren, sadaka veren, birbirine yardıma koşan bir toplumda niye sosyolojik bir sıkıntı ortaya çıksın? İlişkilerde niye problem çıksın? Çıkmaz ki. E, zekat vermediğimiz için, cimrilik yaptığımız için, başkasının hakkı olanı cebimizde tuttuğumuz için bu problemler çıkıyor. Senin verdiğin zekat zaten senin kasanda değil ki o. Allah onu orada ona veresin diye tutuyor. Bakıyor ki sen acaba o hayrı da Allah yaratmış ya, senin elinle veriyor mu? Sen o eli uzatıyor musun oraya? Peygamber Efendimiz Abu Zer el-Gıfari Hazretlerine ne demişti? Abu Zer el-Gıfari Hazretleri sorunca, Ya Resulallah, bir kişi zina eder, tövbe ederse cennete girer mi? Girer ya Ebu Zer. Hırsızlık yapsa, tövbe etse girer mi? Girer. Peki şunu yapsa girer mi? Girer. En son ne dedi Allah Resulü? Dedi ki Ebu Zer patlasa da çatlasa da girer dedi. Allah'ın merhameti çok geniştir. Tövbe içten olsun, ihlaslı olsun. Fakat aynı peygamber, aynı mesaj veren Hazreti Muhammed Mustafa aleme ve bizlere ne dedi? Dedi ki cimri kimse cennete giremez.
Aşırı cimri olan bir kimse cennete giremez. Mümkün değil. Bu din bize namaz kılalım, oruç tutalım, oturup tesbih çekelim diye gönderilmedi ki. Hazreti Muhammed Mustafa'mız bunun için gönderilmedi ki. Ne için gönderildi? وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Dedi ki onlara git rahmet ol. Onları temizle dedi, arındır dedi. Allah Resulü dedi ki şu, bu arındırmayı hangi formülle yapacağım? Güzel ahlakı tesis ederek dedi. Demedi ki ben beş vakit namazı getireceğim, sülaleniz kurtulacak. Öyle bir şeyden söz etmedi. Demedi ki siz aç kalarak şu cehennem ateşinden kurtulacaksınız, cemalullah'a varacaksınız. Öyle bir şey de demedi Allah Resulü. Dedi ki güzel ahlakı tamamlamak için ben gönderildim. Kimler o güzel ahlak tamamlamasında o işin ucundan tutmaya çalışır, beni ciddiye alır, bana ittiba edip bana benzemeye çalışırsa işte onlar cemalullah'a varacaklar. Ya sen namazla, oruçla kendini ekstra bir kul olarak görüyorsan çok büyük bir yanılgı içindesin. Namaz, oruç onlar zaten bizim temizlenmemiz gibi, yemek yememiz gibi bize farz olan şeyler. Yemek yemeden bir kimse yaşayabiliyorsa mana anlamında da namaz kılmadan ruhsal anlamda tok kalabilsin o zaman. Bu mümkün değil. Dedik ya Cemil Meriç, psikiyatri hiçbir problemi olmaz diyor. Namazı huşu içinde kılanlar. Şimdi buna da laf bulacaklar ya. Ya namaz kılanlardan da şöyle yapan var, böyle yapan var. Huşu içinde namazını düzgün kılan bir kimse başka bir kimseye asla bilerek zarar vermez. Zararsızlıkla da kalmaz. Zararsız insan boş insandır. Zararsız aynı zamanda da faydalı olacak. Zararsız nedir? Bana sokmayan yılan bin yaşasın. Yahudi atasözüdür. Neme lazımcılık İslam ahlakı değil ki. Allah muhafaza. Kişi zarar vermediği gibi bir de faydalı olacak. İşte tüm bunların yolu ihlasla bir de Allah'ı zikretmekten geçer. Yani baktığın taş sana Allah'ı hatırlatıyorsa sen zikrullah'ın en kralını yapıyorsun. Bir kardeşinin, bir çocuğunun, evladının güzel bir şeyin yaratılışında sanatkarı görüyorsan sen Allah'ı zikrediyorsun. Allah kendini düşünene yol göstermez mi? O pencereleri açmaz mı? Elbette ki açar. O yüzden yani kimse Allah'a numara yedirmeye kalkmasın. Vallahi numara yemiyor. Yemiyor yani. Ya şimdi ne yapalım?
Allah numara yemiyor. Sen beni kandırabilirsin. Ben seni kandırabilirim. İkna edebiliriz. Biraz da dilimiz dönüyorsa bunu yapabiliriz. Ama Allah Celle Celaluhu numara yemiyor. Senin içinde, göğsünün derinliğinde ve aklından geçirdiğin her şeyi işitiyor Allah. Bir karıncanın adımlarını işitebiliyor. Siyah bir karıncanın siyah bir taşın üstünde zifiri siyahlık olan o gecenin tam ortasında onu görebiliyor. Sen böyle bir zata numara yediremezsin. Madem numara yediremiyorsun, o zaman numara yapmaya da kalkmayalım kimseye. Çünkü her bir insanı zor durumda bırakmak, onu kandırmak, onu zora sokmak Rabbi Teala Hazretlerine savaş açmaktır. O zaman ne yapacağız? İhlaslı olacağız. Yani bizim bu mana denizine taşıyacağımız testi küçük olabilir ama biz orada olacak mıyız, olmayacak mıyız? Rabbi Teala Hazretleri sadece buna bakar. Yani ne buyurmuştu ayette? Kafirler ağızlarıyla söndürmeye çalışıyorlar ama Allah nurunu tamamlayacaktır. Tamamlanacak olan bir nurun yanında olalım. Biz yanındayız diye tamamlanmayacak. Allah zaten tamamlayacak. Ama biz orada bulunursak, orada melekler kaydımızı yaparsa Allah da bila teşbih kulun alnından öptürür meleklerine. Der ki bunun alnından öpün, işte bu davanın içindeydi. Vardı, klopuloları vardı. Yalpalıyordu, arada düşüyordu ama kalkıyordu. Her başını kaldırdığında Allah nerede diyordu. Hep benim kapıma geliyordu. Dualarında belki zayıftı ama elini benden başkasına açmıyordu. Bu kadar merhametli bir Rab varken ayette diyor onlar dediler ki sizi şu cehenneme sokan neydi ya? Şu sekara sokan. Onlar da dedi ki biz bu şu bulunduğumuz güne inanmazdık. Boş sözlere dalardık. Boş insanların vaatlerine inanırdık. Biz namaz kılanlardan değildik derler. Madem bu kadar haber almışız, gelmiş, şimdi öğrenerek de sorumlu olduk, mesuliyet sahibi olduk. En azından Rabbi Teala Hazretleri bundan sonra ihlaslı olmaya gayret eden kullarından etsin bizi. Biz, biz adım atalım, Rabbi Teala Hazretlerinin merhameti mıknatıs gibidir. Kulunu hemen alır ve kuşatır. Allah'ın izniyle. Yani bu konuyu sabaha kadar anlatsak arkası kesilmez. Rabbim inşallah bunlarla amel edenlerden eder bizleri. Geceniz gecemiz mübarek olsun. Kalın sağlıcakla inşallah.